Usta oyuncu Nejat Uygur'un oğlu Suha Uygur hayat arkadaşı Filiz Senger ile on yedi yıl sonra nikah masasına oturdu. Haberin detaylarına geçmeden videomu beğenirseniz sevinirim. Usta oyuncu Nejat Uygur'un oğlu Suha Uygur hayat arkadaşı Filiz Senger ile on yedi yıl sonra nikah masasına oturdu. Suha Uygur on yedi yıldır birlikte olduğu Filiz Senger ile Beşiktaş Evlendirme Dairesi'nde nikah masasına oturdu. Mutlu çifti bu özel günlerinde aileleri ve dostları yalnız bırakmadı. Büyük heyecan yaşayan Süha Uygur sosyal medya hesabından yaptığı paylaşıma şu notu düştü, on yedi yıl sonra imzayı attık. Darısı bekar arkadaşlarımızın başına. Suha Uygur ve Filiz Senger'in nikahında Uygur kardeşler ve anneleri Necla Uygur bu pozu verdi. Videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.